Yeni bir videodan herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bu videomda ise orman ürünleri mobilya sektörüne bakacağız. Ekrana gelen yasal uyarıyı lütfen durdurup okuyalım. Daha sonra mobilya sektöründen 3 tane şirket seçtim. Beğendiğim üçünü analiz yapmış olacağız. Birinci şirketimiz KOLEKSİYON MOBİLYA SANAYİ ve Cuma günü tavan yaptı. Arkadaşlar şu her zaman EMA'ları çok iyi takip edin diyorum. EMA kesişmesini görüyor musunuz? Bu EMA kesmesi olduğu zaman lütfen dışarıda kalmayın ve sabırlı olun. Şuradaki kırmızı mumlarda aa düşüyor, zarar ettik, karımız gitti diye endişelenmeyin. Çünkü tersi olmadan, kırmızı sarıyı kesmeden satış yapmamanızı öneririm. Şimdi arkadaşlar bakın, burada malı aldığınız zaman hiç satmayan kişi şu anda %80 karda. Ve beklentim benim şurada yükselen kanal direnci ise 6.60 civarında, 6.65 civarında. Buraya geldiği zaman ortalama %100 para kazanmış olacak arkadaşlar. Peki bu dilim ne zaman? Bakalım. Yani 25-26 Mayıs civarında arkadaşlar. Ve bugün 5 Ağustos, ortalama 2 ay civarında, yani 70 gün 75 gün içerisinde, hadi burayı da baz alalım 90 diyelim, biraz fazladan fazladan koyalım. 90 gün içerisinde %100 kazanç sağlanacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde düşüşlerden ufak eksi 1, eksi 2, eksi 3 gibi düşüşleri baz almayın. Biraz da orta vade düşünün arkadaşlar. Şimdi yükselen kanal içerisinde ben çok yakın bir zamanda 6.68, 6.60 civarını, yani burada bir %10'un gibi bir kazanç olacağını düşünüyorum. Bu hafta seans içi desteği ise şurası oldu. 5.87 oldu. Günlük desteği ise 5.50 bandında arkadaşlar. Stop yapacak olursam da kısa vade düşünüp 5.30'a stopumu koyarım. Eğer ki burası geçilirse arkadaşlar, bir yükselen kanal eğer ki geçildiği takdirde şuradan ortalama şu şekilde yine bir yükseliş beklenti içinde olabilir. Ama benim yakın gözlemlerde diğer yükselen kanal şirketler kırılması olduğu takdirde minimum %15 ile maksimum %25-30 bantlarında bir kazanç kısa vadede elde edilebiliyor arkadaşlar. Tabii ki bunu yatırım tavsiyesi olarak önermiyorum. Benim gözlemimdir. Bir de burası 6.60'ın üzerinde kalıcılık sağlandığı takdirde 6.60 bizim desteğimiz olacak arkadaşlar. Burası geçip de aşağısında stop konulur. Yukarıya kadar artık beklenilir. Evet, birinci şirketimiz KOLEKSİYON Mobilya'ydı. İkinci şirketimize bakalım.
İkinci şirketimiz ise Doğan Mobilya grubu. Bakın Doğan Mobilya grubu da aynı şekilde burada bir kesişmeyi yaptı bu alanda ve hemen bu alanda aldığınızı düşünelim. Şurada tepelerde aldık diyelim. Şu anda %40 ya da ilk kesişmede aldığınızı düşünün. %50 bandında %40, %50 kazanç gösterdi arkadaşlar. Ben bunu canlı yayınlarda defalarca söyledim. Doğan Mobilya'yı takip edin, Doğan Mobilya'yı takip edin. Çünkü düşeni kırdı. Ben tam şurada söyledim arkadaşlar. Alçalan kanal kırıldı, takip edin, onay seviyesinde diye söylemiştim. Bir de haftalıkta bunu görmüştüm arkadaşlar. Haftalıkta MACD'yi çok iyi takip edin arkadaşlar. Şurada MACD'de sıfırın üzerine çıkmıştı. Bakın şurası. Ben şu tam kırılımda söylemiştim. Tam kırılımda dedim ki arkadaşlar MACD haftalık alıverdi ve günlükte de burada onay seviyesinde demiştim. Benim dediğim yerden alan kişiler olmuşsa ve tutuyorsa da yani şu anda %30 gibi kardalar. %40'a kadar gitti ortalama. Ve benim beklentim neresi? Burası kanal hedefi arkadaşlar. Burası da 12.84 ise Fibonacci hedefi. Ben kanal hedefini geçip Fibo hedefine 12.83'e geleceğini yakın bir zamanda düşünüyorum. Bir de bu düşüncemin sebeplerinden bir tanesi de ne olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Doğan Mobilya'nın haber kapılarının haberine girin. Haber kısmında kaplarını incelediğiniz zaman Doğan Mobilya hemen hemen her gün kendi hissesini toplama yapıyor arkadaşlar. Bir şirket eğer ki kendi şirketi ucuz değilse neden kendisi kendi şirketini toplama yapsın ki? Ucuz olduğunu biliyor ve gördüğü için kendi kasasından kendi şirketine yatırım yapıyor arkadaşlar. O nedenden dolayı Doğan Mobilyaların ben ileriki dönemlerde daha çok yukarılara gideceğini ve hatta biraz orta vadede düşünür bakarsanız şu boyda yukarıya atacağını, burası kaçtır arkadaşlar? 15 bandına kadar çok rahatlıkla gidebileceğini düşünüyorum. Diğer üçüncü şirketimiz ise Gentaş. Gentaş'ta aynı koleksiyon gibi bir görüntü var. Yükselen bir kanal içerisinde şuradaki zirve aşımı oldu. Aşağıya gelip buradan onay aldı arkadaşlar. Ve Cuma günü artı 3.84 ile kapatmış. Buradan bir destek onayı almış. Ve kısada benim beklentim ise 6.60. Yine burada da Koleksiyon gibi bir %10 gibi bir beklenti var. Tabii ki bu şekilde eğer ki yan yanda gidecek olursa nasıl gideceğini bilemeyiz. Şöyle yan yan gidecek olursa da ben bir 618 Fibosuna Gentaş'ın gidebileceğini düşünüyorum. Eğer yan değil de dik gidecek olursa arkadaşlar bu şekilde yukarıya gidip buradan aşağıya gelip buradan onay alıp daha sonra buralarda oyalanıp yoluna devam edebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki bu yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen benim kendi şahsi görüşümdür. Ama hisselere biraz orta vade bakarsanız daha çok kazancınız olur arkadaşlar. Bakın MACD burada sıfırın üzerinde zaten al vermiş. Para girişi çok güzel. Fisher ise sıfırın üzerinde dik bir şekilde devam ediyor. Bir de aylık olarak bakar mısınız olaya? Bakın aylıkta ikinci yeşilini bu ay yaktı arkadaşlar. Daha yeni yaktı, yani oluşmadı. Ki oluşacak mı? Ben oluşabileceğini düşünüyorum ve çok yukarılara gidebileceğini düşünüyorum. Şurada bakın mesela şurada bir yeşilde aylıkta al vermiş şu bantta arkadaşlar. 1 liradan ve hisse 3.40'a kadar gitmiş arkadaşlar. Yani çarpı 2 olmuş. Burada da ben aynı orta vadede bir şekilde önce 7 daha sonra 9 bantlarına doğru gidebileceğini gördüğüm şirketlerden bir tanesi. Arkadaşlar yayını beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ihmal etmeyelim. Analizi yapmamı istediğiniz şirketler varsa onu da yorumlara yazarsanız, abone de değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız bu böyle bir videoları ya da canlı yayınlarımı kaçırmamış olursunuz. Herkese iyi haftalar diliyorum. Bol kazançlar. Teşekkür ederim.